Bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine gelerek, ey Allah'ın Resulü, hem sevap hem de şöhret için savaşa katılan kimseye ne vardır diye sordu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevap olarak, hiçbir şey yoktur dedi. Adam meseleyi üç sefer sordu. Üç seferinde de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey yoktur diye cevap verdi. Sonra Allah amelden ancak halis olanı, hedefi Allah'ın rızası olan ameli kabul eder buyurdular. Demek ki hedefin Allah'ın rızası olacak. Hedefin Allah'ın rızası değil ise şan, şöhret, cebini doldurma. Hedefin Allah'ın rızası değil de nefsin, heva hevesinse sana hiçbir şey yok. Allah muhafaza eylesin. İmam Ahmet nakletmiş. Sizin için korktuğum şeylerin en korkuncu küçük şirk olan riyadır. Allah kıyamet günü insanlara amellerinin mükafatını verdiği vakit gösteriş yapanlara, dünyada kime gösteriş için amel ettiniz ise gidin onlara bakın, onların katında alacağınız bir mükafat bulur musunuz buyurdu. Tabarani'den, riyanın en küçüğü şirktir. Allah katında kulların en sevimlisi, takva sahibi, cömert ve amellerini gizli yapanlardır. Tekrar söylüyorum. Riyanın en küçüğü şirktir. Allah katında kulların en sevimlisi, kulların en sevimlisi, takva sahibi, cömert ve amellerini gizli yapanlardır. Yani amellerini, taatlerini dünyalık şaibelerden koruyor. Onlar ki, bakın bunları tarif ediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar ki ortadan kayboldukları vakit gözler onları aramaz. Ortaya çıktıkları vakit göze batıp bilinmezler. İşte karanlıkların aydınlığı ve hidayetin imamları bunlardır. Bu hadis-i şerif beni böyle derinden etkiler. Ben bu hadis-i şerifi kendi içimden çok okumak istemem. Sebebi şu: bu hadis-i şerifte tarif edilen bir mümin olmak isterdim.
Bu hadis-i şerifte tarif edilen bir Müslüman olmak isterdim. Takva sahibi, cömert ve amellerini gizli yapan. Ortadan kaybolduğunda hiç kimsenin fark etmeyeceği bir kimse. Ve onlar ortaya çıktığı zaman da göze batmayan, göze batmayan, hiç kimsenin ayağa kalkmadığı, temanna etmediği, elini öpmek için, sarmaşmak için uğraşmadığı, vasat bir insan gibi bir köşeye oturup Allah'ı zikreden bir kimse. Ne yazık ki benim hayatım için mümkün değil. Ve Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin metnine mazhar olmak. Hiç kimse seni tanımayacak, bilmeyecek. Ve sen bir zikir halakasına gideceksin, oturacaksın. Kimse sana demeyecek, Ahmet Efendi, Mehmet Efendi gel buraya. Senin yerin ön halakada, senin yerin şurası. Veya hiç kimse seni tanımayacak. Bir topluluğa gireceksin, oturacaksın oraya. Amelini de gizli yapacaksın. Gece kime yardım edilecekse yardım edeceksin. Gösterişten uzak duracaksın. Gece diri olacaksın, gündüz ölü. Ve hiç kimseler senin halini bilmeyecek. Sen hiç kimseye içini açmayacaksın. Hiç kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin. Hiç kimseye hiçbir şey aktarmayacaksın. Varlığını da Allah bilecek, yokluğunu da Allah bilecek. Varlığınla yokluğun insanlar arasında bilinmeyecek. Bu melametin zirvesi. Asıl melamet ehli olanlar bunlardır. Evet, şöhret perdesine Allah'ın sürdüğü kimseler de melamet perdesinde midir? Evet.
Onlar da melametin zirvesinde yaşarlar mı? Evet. Ama ona öyle takdir etmiş, onu şöhret perdesine sürmüş, öbürkünü de şöhret perdesine sürmemiş, onu da bir gizli velisi, evliyası yapmış. Evet, muhakkak herkese duyurduğu velisi, evliyası öbürkünden kıymetlidir ama şöhret perdesine sürülen, sürülen kişinin işi öbürkünden zordur. İşi öbürkünden daha zordur, daha zordur, daha zordur. Rabbim cümlemizi şöhret hastalığı düşenlerden eylemesin. Böyle bir hastalığa düşenimiz varsa Cenab-ı Hak onu maddi manevi tedavi eylesin. Rabbim bizleri bu hastalıklardan uzak eylesin.